Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün de kozalak mantısı yapıyorum. Neden kozalak mantısı dendiğini anlamış değilim ama yapıyorum. Yufkam, üç yüz gram kadar dana kıymam, soğanım, domatesim, biber salçam ve baharatlar. Malzemelerin miktarlarını açıklama kısmına eklemiş olacağım. Öncelikle kıymayı tavaya aldım. Bir yemek kaşığı sıvı yağı da tavaya aldım. Hemen kıymayı ocağa alıp kavurmaya başlıyorum. Topak kalmaması için güzelce ezerek kavuruyorum kıymayı. Doğradığım soğanı da kıymaların üzerine ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi de domatesi küp küp doğruyorum. Küçük küçük doğramış olduğum yeşil kapya biberleri de kıymanın üzerine ilave ettim. Kavurmaya devam ediyorum. Kıyma kavrulurken bir tatlı kaşığı biber salçasını da kıymanın üzerine ilave edip salçanın da güzelce kavrulmasını sağlıyorum. Siz dilerseniz kırmızı kapya biberi de ilave edebilirsiniz. Ben de olmadığı için ben kapya biber ilavesi yapmıyorum. Onun yerine biber salçası ilavesi yaptım. Salçam tuzlu olduğu için yarım tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum. Sizler dilerseniz baharat ve tuz oranlarını azaltabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığına yakın karabiberi, bir tatlı kaşığı kekik. Kekik kıymanın olmazsa olmazı bence. Salça ilavesi yaptığım için pul biber ya da toz biber ilavesi yapmıyorum. Salça benim için yeterli. Siz dilerseniz pul biber veyahut da toz biber ilavesi yapabilirsiniz. Kıyma, soğan ve biber güzelce kavruldu. Şimdi de hem renk hem de lezzet vermesi için küçük boy bir tane domatesi de küp küp doğradım. Kıymanın içerisine onu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Domatesin ezilmesini, yok olmasını istemiyorum. Diri kalmasını istiyorum. Onun için hemen ocağımı kapatıyorum ve kıymalı harcı kenara alıyorum. Harcım gerçekten çok güzel oldu. Kıymalı harcım kenarda beklerken ben de yufkalarımı hazırlıyorum. Yufkamı ortadan önce ikiye bölüyorum. İki yarım yufkayı üst üste getirdim. Tekrar ikiye bölüyorum.
Dört parçaya böldüğüm yufkayı dörtte bir şekline geldi şu anda. Yine ortadan tamamını ikiye bölüyorum. Bunu da yine üstüne getiriyorum. Tekrar bunu da ortadan ikiye bölüyorum. Bütün yufkalarımı aynı bu şekilde bölüyorum. Bir yufkayı toplamda on altı parçaya bölmüş oldum. Ben diğer yufkalarımı da aynı şekilde bölüyorum. Evet, kozalak mantısı yapıyorum. Ben de ilk defa yapıyorum işin gerçeği. Şimdi de kozalak mantılarımı saracağım. Şöyle bir pipetten yardım alıyorum. Plastik pipetim olmadığı için ben cam pipet kullanıyorum. Siz plastik pipet de kullanabilirsiniz. Uç kısmını kaseme almış olduğum suya batırıyorum. Güzelce sardım. Pipetten çıkartıyorum ve birinci mantım hazır. Hemen hemen sigara böreğine benziyor ama içi boş. Tekrar yine gösteriyorum bir tane daha. Yine suya batırdım. Güzelce yapıştırdım yufkayı. Pipetten çıkardım. Yufkaları oldukça bol sarıyorum. Bol sarmazsak birbirine geçer. Yufkaları sıkıştırmadan bol bol sarıyorum. Gördüğünüz gibi. Ben yufkaların tamamını aynı şekilde sarıp geliyorum. Ben böyle boy boy yaptım. Yufkaları küçülterek bu şekilde küçük boylu mantılar da hazırlıyorum. Bazen bu şekilde elimde sarmak daha kolay. Mantıların tamamını bu şekilde sardım. Kızartmaya geçmeden önce şimdi de sarımsaklı sosumu yapıyorum. Sarımsakları soyup eziyorum. üç diş sarımsağı ezdim. Yoğurdumun üzerine bırakıyorum. bir çay kaşığı tuzu, bir tatlı kaşığına yakın kuru naneyi de yoğurdumun üzerine ekledim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Siz dilerseniz bir miktar pul biber de ilave edebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ama ben şimdi olması gerektiği gibi yapmak için pul biber ilavesi yapmıyorum. Sadece kuru nane ile hazırlıyorum.
Sarımsaklı yoğurt sosu da hazır. Bunu da kenara alıyorum ve hemen kozalak mantılarımı kızartmaya başlıyorum. Yağ yeterince kızdı. Kozalak mantıları kızarması için kızgın yağın içerisine alıyorum. Kızaran mantıları fazla yağlarını alması için içerisine kağıt peçete serdiğim tabağıma alıyorum. Ve tekrar yeni mantılardan ilave ediyorum tavaya. Börekleri ters yüz ederek her taraflarının kızarmasını sağlıyorum. Bütün mantılar bitinceye kadar aynı işleme devam ediyorum. Kozalak mantım hazır. Bir de şöyle sarımsaklı yoğurdumdan da kıymanın ortasına bir miktar ekliyorum. Kozalak mantım şahane görünüyor. Şöyle bir tadına bakıyorum. Hmm. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, beğenip beğenmediğinizi yorum kısmına yazarak, henüz abone değilseniz abone olarak, hatta kendi sosyal medya sayfalarınızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.